Diyen bu güzel buluşmamıza da ev sahibi olan İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Ekrem İmamoğlu Beyefendi'yi arz ediyorum. Buyurun Sayın Başkanım.
Çok kıymetli <clears throat> sanatçılarımız, çok değerli İMOGA ailesi, Süleyman Saim Tekcan Beyefendi, sanatseverler, hanımefendiler, beyefendiler, değerli yol arkadaşlarım, sizlerle bir arada bu güzel ortamda bulunmaktan büyük bir onur duymaktayım, keyif duymaktayım. İstanbul müzeleri, galerileri, bienalleri, festivalleri, etkinlikleri, sergileriyle aslında dünyanın en önemli kültür sanat şehirlerinden birisi ve birisi olmalı, olmak zorunda, en iyisi olmak zorunda. Bunu hak eden bir kent. Bu muhteşem kent aslında yaptığı faaliyetlerle hem kendi yakın bölgesine hem dünyaya moral kaynağı olmak zorunda. Ve kendisi de aslında sanatla, kültürle, yaratıcı unsurlarla kendi insanlarına da umut aşılayan, onları morallendiren, geleceğe dair umutla bakmasına vesile olan bir kent. Tabii buna rağmen son zamanlarda özellikle aslında kültür sanat alanlarının şehrimizde daraldığını biliyoruz, görüyoruz ve bizi üzüyordu. Bu anlamda kültür sanatın kentin belli merkezlerinde toplanmasını ve yoğunlaşarak ticarete, tüketime sunulmasını şehrin en önemli kültürel altyapı sorunlarından birisi olduğunun tespitini yapmıştık arkadaşlarımla. Bu nedenle her yaştan, her kesimden insanın ulaşabileceği sanatla bir arada olabileceği, etkileşim içerisinde olabileceği çok fazla unsuru, alanı, etkinliği İstanbul'a kazandırmanın önemli bir sorumluluğumuz olduğunun farkına vardık. Çünkü bu şehirde daha adil, daha demokratik, sürdürülebilir bir kent zeminine kavuşmamızda kamusallaşmış bir kültür sanat yaşamının da çok önemli bir unsur olduğunu çok iyi biliyorduk. Göreve geldiğimiz günden bugüne şehir parklarında, meydanlarında, sokaklarında kültür sanat etkinliklerini var etmeye çalıştık. Bununla yetinmedik. Arka mahallesi diye tanımlanan birçok noktaya şehrin kültürel duygularını, sanatsal izlerini taşımaya ve toplumla buluşturmaya, kütüphanelerle, başka alanlarla bunu zenginleştirmeye özel bir gayret gösterdik. Yeni müzeler, merkezler ve galerilerle şehrin kültürel ve sanatsal üretimine ciddi anlamda ortak olan bir yerel yönetim olduk.
Üstelik bunları yaparken İstanbul'un çok kıymetli kültür miraslarına, hafızalarına dokunarak onların yeniden kent yaşamına kazandırılmasını, onların bir miras, bir emanet olduğunun farkında olarak özel çalışmalar yürüttük. Daha önce olmayan belediyemizin içerisindeki Saraçhane'deki sergi salonumuz, Mecidiyeköy Sanat, Bebek'teki Sarnıç, Galatasaray Meydanı, şu an içerisinde bulunduğumuz Müze, Gazhane, sergi salonu gibi oluşturduğumuz alanlar ile aslında 10 ayrı sergiyi İstanbul'a kazandırmış olduk. Mahir arkadaşımızın da bahsettiği gibi Haliç Tersanesi'nde yoğun bir çalışma içerisindeyiz ve burada bir sanat müzesini kente kazandırmanın çok önemli özel bir çabasını gösteriyoruz. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin ilk sanat müzesi olacak. Belediyemiz İstanbul Sanat Müzesi kentin belki de en eski iki yakasını birbirine bağlayan yeni bir kültür sanat köprüsü işlevini de elde etmiş, o seviyeye ulaştırmış olacak. Bugün bir aradayız. Tam da bir arada olmanın tanımıyla birlikteyiz. Birlikte sergisindeyiz. Bir nevi aslında bahsettiğim İstanbul Sanat Müzesi'nin bir ön gösterimi gibi bir buluşmaya şahitlik ediyoruz. Türkiye'nin ilk baskı müzesi İMOGA ve İMOGA'nın çok kıymetli kurucusu Süleyman Saim Tekcan Beyefendi ve sevgili kızlarıyla beraber bizimle işbirliği yapmaları ve bu güzel anı bize yaşatmaları benim için de büyük bir gurur vesilesi. Belediyemize yaptığı kapsamlı bağış için de ben kendilerine çok çok teşekkür ediyorum İstanbul halkı adına. Dolayısıyla burada izleyicilerin karşısına çıkan eserlerin yanı sıra İstanbul Sanat Müzesi'nde de izleyicilerin karşısına 250 eserin çıkacağını şimdiden duyurmak isterim. Tabii bu işbirliğinin farklı paydaşların ortak bir motivasyonla kamusal kültür sanat alanına katkı sunmaları adına çok anlamlı bir örnek oluşturduğuna da işaret etmek isterim. Bu tür işbirliklerine de belediyemizin açık olduğunu ve bütün kültür sanat yaşamı içerisindeki aktörlerle ortak çalışmalar yapmak arzusunda olduğumuzda belirtmek istiyorum. İstanbul Sanat Müzesi'nde aynı zamanda 1929 yılından bu yana birbirinden değerli sanat eserlerinin eklenmesiyle bugüne ulaşan belediyemizin resim koleksiyonunu da vatandaşlarımız görme imkanına kavuşacak. Tabii ki özel çabalarla koleksiyonumuza kattığımız Fatih Sultan Mehmet ve Kanuni Sultan Süleyman'ın tabloları da özel bir anı İstanbullularla ve bütün sanatseverlerle buluşturmanın keyfini yaşayacağız.
Birlikte sergisine katkı sunan bütün paydaşlara çok çok teşekkür ediyorum. İMOGA'ya, Markus Bey'e ve bütün diğer dostlara teşekkür ediyorum. Birlikte sanatı, kültürü hayatımızda eksik etmediğimiz an, biliniz ki umudun en yüksek değerlerine kavuşuruz, anını yaşarız. Ben şahsen belki çok zorlu bir dönemde görev yapan bir belediye başkanınız olarak kendimi umutlandıran, o umut ve üretme arzusunu en tepeye çıkartan unsurların başında bir şekilde kültür, sanat duygularımı hiçbir zaman unutmadan onlarla paylaşarak, onlarla dertleşerek, onlarla umutlanarak yol haritamı çizmemden kaynaklandığını ifade etmek isterim. Dolayısıyla en küçük çocuğumuzun anı yaşamaya başladığı andan itibaren çocuklarımızdan en yetişkinine kadar kentteki yaşayan 16 milyon insanımızın hayatına yaratıcılığı, kültür sanatı, bu tarz üretimleri sunduğumuz takdirde bu kent insanının 16 milyonunda da aynı umut seviyesinin var olacağına inanıyorum. Dolayısıyla bu şehirdeki moralin, bu şehirdeki yaşam kalitesinin yukarıya çıkma isteğinin daha büyük yerlere ulaşması için olabildiğince kültür, sanat etkinlikleri yaşamın içerisinde var olmalıdır. Aksi takdirde gerçekten umutsuzlaşırız, karamsar bir toplum olmaya doğru gideriz ki zaten ona ne fırsat vereceğiz ne de ona tahammül edecek bir insan kitlesi var bu şehirde. Bu şehrin güzel, değerli, sanatsever, yaratıcı 16 milyon insanla bize bu duygularımızda eşlik ettiği için de gerçekten kendimi çok şanslı bir belediye başkanı olarak görüyorum. Bu güzel sergimiz hayırlı olsun, beğeninize sunuyoruz. Sadece bugün gelenler buraya geldikleri için mutlu olmasınlar. Buraya diğer arkadaşlarının, farklı kitlelerin gelmelerini de teşvik edecek çalışmalara katkı sunmalarını diliyor. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Evet.
Ben 2 yaşındayım.
Gravür ama
Çukur baskı diyoruz biz ona. Bu çukur baskıyı yapan oğlumuz bende 30 senedir çalışan, bizde eğitilen bir çocuk. Burada mı bilmiyorum. Gel çık bakayım şuraya.
klasik olarak gravür siyah beyaz yapılıyor.
Bu devlet
<laughs>
sergisi ödülü alan bir sanatçımız.
Vallahi muhteşem bir iş çıkmış ya.
Çok detayı var yani. Elinize sağlık.
Ve teknik olarak mesela bunu kalemle de yapabilirdiniz. Kalem kağıdıyla aslında daha kolay olur. Çünkü buradaki makine ve oradaki aşamalar o kadar katmanlı ki bu yüzden videolara koyuyoruz, makinelerde de koyduk. Sağ tarafta
Ya baskı deyince şöyle anlaşılıyor. Bas kaldır gibi. <laughs>
hatta görün bilgisayardan basıyorsun ya print
Bak, printer.
Ama burada çok güzel bir anlatım var.
<laughs> Elinize sağlık.
Gravür presleri içerisinde bunun yapılıp bu evreye gelmesine kadar olan şey bir yağlı boya tabloyu yapmaktan daha zor.
Müthiş.
ve kronolojik gidiyoruz. Yani ahşaptan gravür, gravürden taş baskı. Bu 19. yüzyılda ortaya çıkıyor.